Android telefonda hatırlamadığın ya da unuttuğun şifreleri buradan bulabilirsin. Android telefonumuzda ayarlara girdik. Buradan biraz aşağı iniyoruz. Bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. Ve de abone olmak bedava arkadaşlar. Buradan Google'ı tıkladık. Biraz aşağı indik. Gördüğünüz gibi burada şifre yöneticisi var. Burayı tıkladık. Burada gördüğünüz gibi uygulamalar ve de girdiğiniz internet sitelerin adresleri mevcut ve de şifreleri hepsinin burada. Buradan dilerseniz kontrol edebilir. Burada gördüğünüz gibi sızdırılmış bir şifre yok. Ya da 8 şifreyi yeniden kullanmışım. Ayrıyeten de 10 şifre yanlışmış. Buraya tıkladığınız zaman adresler gözüküyor. O yüzden açmıyorum. Dilerseniz buradan ayarları tıklayıp gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek var. İster dışa aktar, ister içe aktar. İşte şifreleri kaydetmeyi öner gibi seçenekler var. Sizler hangisini tercih ederseniz buradan ayar yapabilirsiniz. Unuttuğun ya da kaybettiğin bir şifre varsa, yanlış hatırlıyorsan burayı tıklayarak buradan şifrelere ulaşabilirsin. Sizler de bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.